Herkese selamlar arkadaşlar. Venezuela Black'lerin yumurtlama günü, yumurtlamaya başladılar. Şurada görüyorsunuz, yakalayabilirsek şu dişi az önce yumurtalarını karnına aldı. Görüyorsunuz altta tutuyor. 15-20 civarında yumurta var diye düşünüyorum. Biraz sonra, biraz dinlendikten sonra kalkıp bir bitkinin üzerine ya da cama yapıştıracak. Evet, bakın bitkiye doğru yöneldi. Görüyorsunuz altında yumurtaları. Yeni yumurtaları bir kenara koyup da içine hava koyduğum için arkadaşlar etrafta biraz fazla miktarda hortum var. Bu anlamda görüntü biraz bozuk olabilir, kusura bakmayın. Ama yakından göstermeye çalışıyorum. Büyük bir ihtimalle bir bitkiye yumurtlayacak. Altındaki yumurtaları görüyorsunuz. Çok miktarda var. Bu. Birazdan yakalayacağız. Büyük bir dişimiz. Evet, gene eski yumurtladığı yerleri çok seviyorlar. Önce oraları temizliyorlar arkadaşlar. Camı nispeten üzerindeki ufak parçacıkları arkasından şöyle biraz daha geniş alalım. Arkasından yapıştırıyorlar. İlk yapıştırdığı anda yumurtaları almıyoruz tabii ki. Ama ondan sonra bir 5-10 dakika sonra alıp biraz sonra göstereceğim. Yakalamaya çalışıyorum görmeniz için. Yumurtlarken insanlardan çok korkmazlar. Onun heyecanıyla insanları görmezden gelebiliyorlar. Evet, evet bakın yapıştırıyor. Yapıştırdı ve gitti. Şimdi yeni bir şekilde yere inecek ve arkasından tekrar bir. Daha evvelki videolarımda dişi sayısını azaltmayı düşündüğümü, erkek sayısını arttırmayı düşündüğümü, bu nedenle de yumurtlamaya başlayacaklarını belirtmiştim. Birkaç gün su değişiminden sonra yumurtlamaya başladılar. Bu sevindirici bir haber. Bir aydan fazla olmuştu neredeyse. Ben de çok ilgilenememiştim. Bir miktarını böyle aldık. İçerisinde gene bir miktar bitki mahallesi koyduk. Yaklaşık 100'den fazla yumurta var. Vallahi burada da şu anda görebildiğim bir yaklaşık 70-80 tane yumurta var. Çiftleşme anlarını kayda alabilirsem göstermeye çalışacağım. Şu dolaşan dişi, aksiyonu yapacak olan dişi diye düşünüyorum.
Evet. Düşmüş. Evet. Erkekler, evet. Eşlerine bakın. Görmeye çalışıyorum ama umuyorum yakın bir yerde olur. Göremiyorum. Erkek sayısının çokluğu yumurtaların daha iyi döllenmesini sağlayacaktır. Hem de çeşitli olacaktır. Bu türün de geleceği açısından iyidir. Genelde biliyorsunuz çöpçüler koloni halinde ürerler. Üremeleri lazım, bulunurlar. Evet, bakın erkek giderek sıkıştırıyor. Az bir zaman sonra takriben şu arkadaşımız yumurtlamaya gelecek. Erkeklerin çok ısrarcı olduğunu görüyorsunuz. Zaten erkekler her anlamda ısrarcıdırlar biliyorsunuz. <laughs> Yani <laughs> biz erkekler böyleyiz. Evet, evet işte gözümüzün önünde T pozisyonu. Bakın diğer erkek onu bozmaya çalışıyor. Bakın yumurtladı altına. Şimdi ne yaptı? Dişi erkeğin anal çıkışından, affedersiniz, ki onların öyledir arkadaşlar, spermini kendi sindirim sistemine doğru aldı, çekti. Kendi sindirim sisteminin içerisinden geçirdi. Bu sırada alttaki iki anal yüzgeci dediğimiz o yüzgeci birbirleriyle birleştirdi. Bir avuç içi gibi yaptı. İki elle koruduğu gibi. İnsanların öyle düşünün. Ondan sonra onun içerisine o sindirim sisteminden geçirdiği spermleri oraya doğru boşaltırken aynı zamanda yumurtladı. Hatta belki önce yumurtladı, sonra o spermler oradan geçip girdi. Tabii ki bir rengi yok. Dolayısıyla hani bunun bir göstergesi de yok. Ancak sistem böyle işliyor. O yüzden yani şöyle söyleyeyim, bir Venezuela Black her seferinde 10 ile 30 arasında yumurta atar bu şekilde. Dişiden dişiye değişiyor. Bazen çok daha ufak dişiler çok daha fazla miktarda, tek seferden bahsediyorum. Bakın şuraya yapıştırmaya çalışıyor yine. Evet, yapıştırıyor, yapıştırdı hatta bir kısmını gördünüz.
Dişi sayısı az, erkek sayısı çok olduğu için de yumurtalarını yemiyorlar. Bu mutluluk verici bir şey. Sabah yumurtladıklarını gördüğümde hemen kendilerine yem verdim. Biraz da fazla miktarda verdim ama gözlemledim. Bakın yem hiç kalmamış yerde. Çünkü yumurtlama öncesi ve sonrasında iyi beslenmeye, protein ağırlıklı beslenmeye ihtiyaçları vardır. Sevgili arkadaşlar, bakın alt yüzgecinde 3-4 tane yapışık var. Şöyle yakından göstermeye çalışırsam, bakın görüyor musunuz, 2 tane, onları yapıştırmaya çalışıyor şimdi. Evet, böyle kendisini cama sürterek yapıştırarak, evet bir tane daha tekli yapıştırdı. Yani böyle işte bazı bireylerin büyük ihtimalle anal yüzgeçlerinde olan problemden ötürü bu takım bir takım böyle işte takılmalar, sıkılmalar olabiliyor. Sıkışmalar öyle diyelim. Ama bazıları tek seferde sanki hiçbir şey yokmuş gibi ve herhangi bir yere sürtünüyormuşçasına bütün yumurtalarını bırakarak şey yapıyor. O yüzden de böyle işte böyle tek tek görüyorsunuz mesela, böyle tek tek falan. Ama bazı dişlerde böyle olduğu gibi işte burada mesela tahminen 3 yumurta anında çıkanlar var. Şurada karşıda mesela şu en son bitkinin sapının sağında bulunanlar en sondaki yumurtlamalar gibi arkadaşlar. Evet, bunları da size göstermiş oldum en azından. Şimdi biraz daha bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyeceğiz ki yumurtalar nispeten sertleşsin. Şu anda daha evvel söylediğim gibi alınabilir Venezuela Black yumurtaları ama çok yapışkanlar, nispeten yumuşaklar. Dolayısıyla daha hassaslar. Her şeye karşı, yani elinizi çok temiz olması halinde bile bir ihtimal belki yumurtanın bozuk olmasını ya da gelişmesini engelleyecek durumlar söz konusu olabilir. O yüzden bir miktar daha sertleşmesini bekliyorum. Bu arada tabii balıkların yavrularını, yumurtalarını daha doğrusu yemediklerini de gözlemliyorum. Çünkü yemeye başlarlarsa çok hızlı bir şekilde tüketirler. Ama bakın erkekler de dişiler de çok ihtiyaçları yok ki sadece yumurta etrafında dönüyorlar ve de yumurtaları kontrol ederek nereye yumurtlamaları gerektiğini belki de check ediyorlar, öyle diyelim, kontrol ediyorlar. Dolayısıyla yumurtlama devam ediyor. Tek bir dişinin yumurtladığını düşünüyorum. Şu dişi arkadaşımızın yumurtladığını düşünüyorum. Şu ana kadar yaklaşık 200 yumurta alındı. Totalde daha henüz bunları tabii şey yapmadım.
Durum bu. Bir tane çiftleşme gösterdik, yumurta yapıştırması gösterdik. Böyle bir yer hazırladık kendilerine. Bakın bu daha koyu renkli, bu daha açık renkli. Çünkü şöyle yapacağım arkadaşlar. Yumurtaların tamamını topladıktan sonra, yumurtlama bittikten sonra bunun içerisindeki suyu boşaltabildiğim kadar boşaltıp taze su koyacağım. Taze su derken akvaryum suyundan bahsediyorum. Taze başka türlü su da koyabilirsiniz. Dinlendirdiğiniz bir su ya da temiz bir içicilik bir su koyabilirsiniz. Ancak sıcaklığının farklı olmayacağını, olmadığını, çok arada büyük farklar olmadığından emin olmanız gerekir. Ve en sonunda tekrar içerisine işte yarıya kadar doldurup 6 damla metilen mavisi damlatıp üstten de bu şekilde işte bir hava taşıyla böyle çok yoğun olmasına lüzum yok. Verdiğinizde gelişimleri gayet güzel olacaktır. Bakın bu arada panellar da bir miktar yumurtlamışlar. Gördünüz. Bu dışta gözükenler şuradan baktığınızda işte birkaç tane de burada vardır. Ama tabii içerisinde daha fazla vardır. Tahminen bir 30-40 yumurta da burada var. Son durum böyle arkadaşlar. Şuradan da bir de panda yumurtalarının hallerine bakalım. Bakın çıkanlar var. Önde iki tane, en öndekiler çıkmış yavrular. Zaman zaman topluyorum. Beyazlamış yumurtalar var. Simsiyah olanlar, bugün çıkacak olanlar var. Peyderpey topladıkça, içine koydukça arkadaşlar bunlar da kendi kendilerine çıkıyorlar açıkçası. Yani şöyle söyleyeyim, bir de bir şeyi ne kadar az önemsiyorsanız o kadar kolay oluyor diye düşünüyorum. Yani gözlerin içine baktığımız similisler, duplika yumurtaları bize sıkıntı yaratıyor. Çıkmıyorlar. Bakın dişi tekrar yumurtlamış ve yapıştırmaya çalışıyor. Evet, bakın görebiliyor musunuz? Şurada pek göremiyorsunuz. Evet, şimdi görebilirsiniz belki. Yaprağın altına sıkıştıracak şu dişi. Yer arıyor kendisine. Bakın burada. Yani Anubias yapraklarını çok severler. Altları özellikle, üstlerine de yapıştırırlar tabii ki. Çok da fazla videoyu uzatmanın anlamı yok. Herkese iyi seyirler diliyorum. Beğenilerinizi ve abone olmanızı isterim ve beklerim tabii ki. Teşekkür ediyorum.